Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu arada sesim geldi mi ya? Hepsine merhabalar dedim de. Neyse. E, e, ücretsiz en popüler e, oyunlar serimiz olacak. Umarım beğenirsiniz. Ben bir sıradakine oynayacağım. Hemen açılıyor. İkinci belki yaparız, belki yap yapamayız. Karışık oynayacağım. En az üç oyun falan olur diye düşünüyorum. dokuz dakika falan oynarım diye dedim. Hemen oyun açılsın. Sesi fazlaymış. Neyse oynayalım. Ben bu oyunu oynamıştım ama trend olduğu zamanlar değil. Böyle elinizi değdirerek kontrol ediyorsunuz sağa sola. Şunları böyle çarpabiliyorsunuz. Al şunları. Sesim gelmiyor olabilir. Şöyle yapayım. Aa, çok güzel. yetmiş tane elmasım oldu. <laughs> Ya çok çabuk reklam giriyor ya. Acayip çabuk giriyor. Bir de donuyor ya. Bir de kendin, oyunun kendisini oynatıyor. Çok sinir oluyorum böyle. Direkt geçsene. Hoppa. <laughs> Her yer saçıldı toplarla. Hii. Oo, daha karşıya kadar gitti. üç dakika, üç dakika, dört dakika, dört dakika belki. Oynarım. Hızlıca geçeceğim. Yani şunu da yapalım hızlıca, öbür oyunumuza geçelim. Whee! Ne yapak? Hadi böyle çapraz gidelim. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu oyunları oynamıyorum. Ee, üç tane dört tane oyun oynayacağız. Ona göre puan verirseniz sevinirim. Öbür oyunumuza geçelim. Öbür oyunumuz böyle bir oyun. İsmini okuyamadığım böyle bir oyun. Yükle diyelim. Hemen bu arada arkadaşlar bu yüklenirken siz de e, abone olup beğenmeyi unutmayın. Hadi biraz çabuk olur musun? Hemen ben suyumu içeyim.
İçtim suyumu. Hemen yüklendi bu da. Burada arkadaşlar bunları siz de oynayabilirsiniz. Sevdiğiniz olursa. Yani isimlerini e, zaten gözüküyor. Aç diyelim. İki, bu arada iki ile bitirmeyeceğim hızlıca. Biz bir hapishaneye düşüyoruz. on gündür buradaymışız. Hapishanedeymişiz. Ne yapacağız diye düşünüyoruz. Neden bu arada biz hapishanedeyiz? Aa, neyle ne yapabilirsin? Bu ne işe yarıyor? Güzelmiş oyun. Biraz. Öldük. Polis bizi yakaladı. Fail. Demek ya şöyle reklam vermesiniz ne kadar güzel olacak. Demek onu e, bir daha denemeyelim. Hmm, ne yapmalıyız, ne yapmalıyız? Bu arada galiba bir tuğlayla vurduk. Kafamızın gücünü deneyelim. Büyük ihtimalle duvar değil bizim kafamız kırılacak. <laughs> Demek bu da değil. Ya çok çabuk reklam gidiyor ya. Böyle oyunları hiç sevmiyorum. Neyse hızlıca geçme var. Son çaremiz de zaten. Hemen gelsin. Galiba elimizle vurmak son çaremizde. Son çaremiz böyle. Elinle vur diyor bize. Tuğlayla vurduk. Elini nasıl vuralım? Yani nasıl kıralım? Yok artık. Asıl oradaki tuğlayla kırılır. Elimiz gitti gitti. <laughs> Öbür bölüme geçelim. Daha demin oynadığımız oyun. Reklam girdi. Böyle ilerleyince bu seviyeye siz de geliyorsunuz diyor. Köpek, köpüş. Mama verelim.
Kemik versek ne olur? Kemik versek ne olur ki? Aa, bayağı oynamışız bunu. Aa bak bak bu trendlere girerse ba- ayrı bir bölüm yaparım buna. Ciddiyim ya, bu trendlere girsin. Bu güzelmiş. Trendlere girsin çabuk. Ayrı bölüm yaparım buna. Kemik versek. Ee, çok güzel yaradı, işe yaradı. Vay be. <laughs> Son oynayışımız olsun bu da.
Seni yenilmez kılacak en İstediğin evleri hemen al.
Oh, oh, reklam girip duruyor.
Oyunlarda yeni özelliklere ve yeni çıkan oyunlara hemen kavuş. Uygulamayı indir.
Hadi ya, hadi hadi. Zıplamamız lazım ama neyle? Merdiven olmaz. Odun parçası da olmaz. Bence bu ip ol... Aa, öyle geçeceksek ip olmaz. Odun parçası o zaman. Ben böyle aşağıdan yukarıya doğru gider diye düşünmüştüm. Böyle geçelim. Odun parçası o zaman. Yani direkt odun. Bu da kırılırsa artık yani. Merdivenle nasıl? Abi nasıl merdiven ya? Merdiven asıl o güçsüzdür. Güçsüz dediğimiz her şey güçlü çıkıyor. Şöyle geçelim bunu da. El şu merdivenmiş. Bunu bir, e, bildik. Abi nasıl ya? Nasıl ya? Odun parçasına sürünerek gidebilirdin. Odunla değil mi? Neyse öbür oyunumuza geçelim ya. Oyun değişik şeylerle geçmeye çalışıyor. Son oyunumuz olan. Ya bu nasıl trendlerde ya? Ben bunu oynadım. Bu çok kötü. O nasıl trendlerde? Güzel bir beğeni gelirse bunun ikincisini de çekerim.
Yüklensin. Dediğim gibi bu yüklenirken size abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar iz, izleyenler için de yüzde sekseni abone olmuyor. Olursa çok teşekkür, olursa sevinirim. Yani hakkında gidin kanalımın. En, bin tane kişi izlemiş ama hiçbir de abone olmamış. Yani bunu gözden kaçırmıyorum değil. Bir de ya yirmi üç aboneyiz. Bu çok kötü bir sayı. Ama böyle onu bir yüz abone falan yapalım. yetmiş beş abone lazım. yüz abone olmak için. Bak bu oyun kalitesi güzel, iyi. Böyle geçişler de oluyor. Başkalarının geçişleriyle de uğraşabiliyorsunuz. Ve gidiyorum. Aa dur öleceğim. E, ikinciyiz, güzel. İkinciyiz, ikinciyiz, ikinciyiz. <laughs> Oyun çok çabuk bitti. Oyun çok çabuk bitti.
Canınız güzel bir burger mi çekti? O zaman Yemek Sepeti'ne gidin. Semtinizin en iyi burgercilerini
İsmimizi değiştirelim. Bari prenses yapalım. Ya oyun başladı ama. Bekleyin beni biraz ha. He, ucundan bıraktı. Bu arada e, baş, sizin yaptığınız şeyleri başkası da yararlanabiliyor. Toplayıp ben yapacağım ya. Adamlar boşuna uğraşıyor. Biz niye uğraşmayalım şimdi, değil mi? Ben olacağım. Aa, dur. Aa. Yedi. O, o, o. <laughs> Bu arada birinciyiz. Yeah. Oo, bin yüz. bin yüz pırıcık kazandık oyunda. İşte oyunlar böyleydi. Yani umarım beğenmişsinizdir ya. Sonunda bari reklam girmesin. Bu arada biz bunu oynadık. Kanalda bura, bula, bulabilirsiniz. Bulabilirsiniz. Güzel de oyundu. Ya bunu trendlere sokun. Niye öbürlerini trende sokuyorsunuz ki ya? Saçma sapan oyunlar trende giriyor.
Ha, oynuyorum. Kendiniz yükleyince daha iyi kalite oluyor ama reklamlarda olmuyor. Hadi son maç. Aa, ismimizi değiştirelim. Prenses yapalım. Ama şuraya E ekleyelim. Prenses. Prensesiniz geldi. <laughs> Benim gibi böyle toplayıp yaparsanız daha çok şeyiniz olur. Aa, yanlışlıkla biraz bıraktım. Hop, biraz bırakın da biz de yararlanalım. on iki. Yeah. Bir şey düştü neyse. Birinciyiz. Bu da size geldi. Prenseslerin gücü. <laughs> Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Bak bu videoyu montaj yapmadan atacağım. Bakalım kimler e, beğenecek. Yani mesela Brawl Stars sokun, ne bileyim Roblox sokun, P U B G sokun, Trend, onları oynayalım, Among Us sokun. Onlar hep bu arada, onlar hep kanalımda var ama P U B G yok. Bak buna güzel beğeni gelirse P U B G çekiyorum. Haydi bakayım. İşte bak ne güzel oyunlar artlarda bekliyor ya. Ama saçma sapan oyunlar popüler oluyor. Yeni diyelim. Bunlar yeni popüler mi oldu? Bir dakika. <coughs> Hemen. Bunların olduğuna inanmıyorum ben. Bir de ücretlilere bakalım. Ücretlen popüler. Böyle bir oyunmuş. Bakalım bunlara. O dokuz T L. Bu da güzel değil yani. Buna para verilmez. Neyse dediğim gibi beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.